Son dakika evde ne malzeme varsa kolayca yapılabilecek sevgililer günü hediyesiyle geldim. Herhangi bir ipi, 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 ipi alıyoruz ve kolumuza göre ayarlıyoruz, bileğimize göre. Ondan sonra böyle birkaç tane boncuk seçiyorsunuz. Ben de böyle baş harfler vardı, onları seçtim. H ve H, Hakan ve Hatice, annemle babama yaptığım için. Ee, sonra onları işte süsleyecek birkaç tane daha böyle boncuk buldum, yeşil, mavi falan filan. Ondan sonra onları da taktım. Hepsini düzelttikten, dizdikten sonra en son kısmına böyle yarım düğümümsü bir şey atıyorum. Zaten ileride göstereceğim. İki tarafına da yapacaksınız ama tam kitlemeyin düğümü. Çünkü diğer kalan uçlarını çapraz bir şekilde içten geçireceğiz ve ondan sonra sıkacağız. Aynen bu şekilde. Böyle çapraz geçirip sonra fıçık diye çekiyorsunuz. Ondan sonra böyle ayarlanabilir bir düğüm oluyor. Hani böyle şeylerden aldığımız gibiler. Neyse, yetiştiremeyeceğim. Sonra o düğüm açılmasın diye böyle ayarlarken diplerine bir tane düğümle, bir tane daha böyle şeker süs bir şeyler olsun diye tekrar bir tane. Ne kadar çok bir tane kullandım. Çok hızlı olmam lazım. Unutmuşum bu işleri. Bu voiceover çok hızlı olmadı. Neyse işte bir tane daha boncuk koydum. Onları da düğümleyip oraya sabitledim ki e, şey yaparken açılmasın. Ayarlarken böyle kopup açılmasın. Diğer tarafına da yapıyorum. Ondan sonra böyle uçlarında kalacak fazla kısımlarını keseceğim. Bu kadar. Bir sesi kontrol ettim, gitmemiş. Tamam, devam ediyoruz. Böyle düğümünü atıyorum. Sonra kalan fazlalıkları da keseceğim. Burada düğümü geçiremiyorum tabii. Mükemmel cerrahi ustalığımla. <laughs> Neyse, espri yapmayacağım. Bunları da ayarlıyoruz. İşte şiki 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 burada size gösteriyorum ne kadar mükemmel bir şey yaptığımı. Ve aşırı basit değil mi? Evde bulacağınız herhangi bir iple ve birazcık da boncukçuklarla ne kadar kolay emek abidesi bir sevgililer günü hediyesi veya herhangi bir şekilde bir hediye yapabilirsiniz. Bakın ne kadar tatlı oldu.